Evet arkadaşlar, Bulgaristan Vitoşa Caddesi'ndeyiz. Burada da bir Fatma rüzgarı esiyor şu anda.
Rüzgarım esiyor, kendim görünmüyorum.
Rüzgar esiyor, kendisi yürüyor ama aklı fikri hayali hep çocuk, okul biliyorsunuz. Okul. Çok güzel diyor, okullar açılır buraya diyor. Ayrı da biz şu anda da selfie atıyoruz.
Ve yağmur yağmaya başladı.
Vitoşa Caddesi'nde.
Meşhur alışveriş merkezi, kafeteryaların bulunduğu bir yer. Vitoşa Caddesi. Biz tabii şimdi tek e, cami kalan bir tane camimizi çevirmişler, minaresini yıkmışlar ama şimdi biz o camiye gireceğiz. Neydi? Baski, Babeski Camii mi?
Bamya, Bamya.
Evet, Bamya Camii.
Bamya Camii. Ha, Vitoşa Caddesi.
Aslında bak, kaplıcalar üzerinde kurulan cami
Bu trafiğe kapalı. Komple şey, e, komple alışveriş merkezi.
alışveriş merkezi, kafeteryalar, uzun Vitoşa Dağı eteğinde kurulan bir
Kafeteryalar, milletin gezdiği, içtiği, ettiği Vitoşa Dağı eteklerinde kurulan bir yer.
e, alışveriş merkezi ve yürüyüş alanı. Trafiğe kapalı. Güzel bir alan. Tabii yönetim üçgeni sokağından çıkınca buradaki tabii şeyler o kadar sarı değil, parkeler. Evet, güzel. Cadde güzel. Kalabalık bir cadde. Ee, diğer caddeler hafif. Burada bitirelim biz Bulgaristan gezimizi ve biz şimdi o camiye gireceğiz. O camide de küçük bir çekim yaparsak olur.
Var daha vakit var. Vakit var.
Evet, Vitoşa Caddesi, alışveriş merkezleri,
Alışveriş merkezleri, Vito Caddesi.
enteresan şeyler de var.
Enteresan şeyler de var.
Tam bir Avrupa şehri olmuş gerçekten. Bizim Bakırköy'ümüze benziyor biraz.
Dağların eteklerinde kurulu. Güzelce dağların üstünde dumanlar eserdir.
Bakırköy Caddesi'ne ama arkadaki dağdan biraz Amasya esintisi de var. Evet.
Görüyorsun işte bunlar da dağlar. Bulutlar üstünde çok yüksek.
Burada da bir e, sığır var. Hadi.
Çok yüksek. Ha.
Hadi şu alışveriş merkezine bakalım.
Dön, dön şöyle dağları bir alalım.
Sen dönmemişsin ki öbür tarafı çekiyorsun.
Olacağız. Dur, dur.
Tamam, dağları al. Alamıyorsun dağları.
Heh.
Evet. Buradan bay bay.